E, kasanın bağlantı e, uğulları e, gevşemiş. E, onları sıktırmam gerekiyordu. Kendim yapmaya çalıştım ama hayatta olmadı. Baba dedi ki hidrolik yağ koy. Hidrolik yağ koydum. iki üç saat sonra tekrar denedim, olmadı ama arkadaş için çok e, iyi yapmışsın dedi. E, hidrolik yağı işimizi çok kolaylaştırdı ama şey yapıyor. E, e, gazla orayı daha da çok genleştiriyor. Sıkması çok e, kolay oluyormuş. E, şimdi bütün bağlantıları kontrol edecek. E, sorun şuydu, e, yük yüklediğim zaman arabanın kafası böyle sallanıyor. Acaba dedim yükün konma şeklinden bir birçok varsa, e, varyasyonlar denedik. E, olmadı. Sonra bir baktım bağlantıları e, şey olmuş, gevşemiş. Şimdi bir daha e, yük yükleyeceğiz bakalım. E, inşallah olur. Doğrusu şu aslında, yüklüyken sıkarsak daha güzel olacak ama yüklüyken buraya getirmem e, zor çünkü sa- saatli çalışıyoruz. E, sebze gibi. E, görüşürüz.